Bu ne lan? Abi hayal mi görüyoruz ya? Ormanın ortasında kanatsız bir melek.
Hey! Yolunu mu kaybettin? Dilini mi yuttun? Bırakalım gittiğin yere. Beğenmedin mi yoksa bizi?
Ya defolun.
Abi bu çok sinirli ya.
Ya defolun gidin dedim size.
Defolmazsak ne olacak?
Hafif hafif dur dur dur. Gazla gazla.
Gel gidelim, korkma. Gidelim nereye?
İmdat!
Koş koş koş.
Yardım edin! İmdat! Yaklaşma!
Oo, çok korktuk. Hadi naz yapma. Bak yoksa başına daha kötü şeyler gelir.
Yaklaşma dedim.
Ne oluyor burada?
Ne oluyorsa oluyor. Sana ne?
İyi tabi lan bu.
Kaçıyorlar. Kaçıyorlar, bir şey yapsanıza. Polisi arasanıza. Şikayet edeceğim onları. Ha. Kahramanlık buraya kadar yani. Öyle kaçsınlar. Nasıl bir yere geldim ya? Nasıl insanlarsınız siz?
Sen böyle mi teşekkür ediyorsun?
Arkadaşlarınla kumpas kurduğun için bile teşekkür mü bekliyorsun?
Arkadaşlarımla mı? Biraz paranoyaksın galiba.
Paranoyak. Öyle mi? İki dakika önce bu dağ başında serserilerin saldırısına uğradım ben. Şimdi de serserilerin ağababası kaçmalarına izin verdi. Ama ben paranoyam, öyle mi?
Serserilerin ağababası mı? Bu serseriler mi benim arkadaşım? Ben sana yardım ettiğimi zannediyordum.
Ya siz İstanbullular çok yardımseversiniz gerçekten.
Siz her nereliyseniz pek tatlı delisiniz. İyi misin?
Yaklaşma.
Ne halin varsa gör.
Kaybolmuşsun belli. Nereye gidiyorsun?
Sana ne?
Yardım etmeye çalışıyorum sana.
İstemiyorum yardım falan.
İnat etme. Bak, orman bölgesi.
Yaklaşma.
Allah'ım sabır ya.
Yaklaşma dedim.
Bak, buradan araba, taksi, dolmuş falan geçmez. Hiçbir şey bulamazsın. Birkaç kilometre ötede mangal yerleri başlar. Eğer şanslıysan sabahın köründe birkaç tane mangalcı bulursun ancak.
Ya sen hiç susmaz mısın?
Ya sen hiç laftan anlamaz mısın? Bak, son kez soruyorum. Nereye gidiyorsun?
Allah'ın cezası Kozan çiftliğine, tamam mı?
Yanlış yöne gidiyorsun, yanlış yöne.
Ya sana yol soran mı var?
Hadi uzatma artık. Atla gel götüreyim seni.
Ya derdin ne? Artist misin sen? Ne istiyorsun benden? Yardım istemiyorum ben.
Ya bu şekilde bulamazsın evi. Atla diyorum.
Ya sen manyak mısın? Deli misin sen? Senden yardım isteyen mi var? Aa! Ne yapıyorsun ya manyak? Ne yapıyorsun? Yardım edin! Ya durdur şu arabayı. Ya yardım edin!
Allah'ın cezası Kozan çiftliğine gidiyoruz işte.
Ruh hastası. İnmek istiyorum, bırak. Hasta mısın sen? Neden bırakmıyorsun beni? Bırak.